Kıymetli Yarıştayız ailesi, yarın Ankara'da güzel bir program var. Yalnız şöyle bir durum var. Gün boyu yağış gösteriyor yarın. E, pist durumları nasıl olur merak konusu. Bu yönde bir programda sıkıntı olsa da yarın e, Grup bir Tarım ve Orman Bakanlığı koşusundan başlayalım. E, şimdi mükemmel bir mücadele olacak. E, son yarışında Taşkent e, güzel bir ikincilik yaptı. Dikkatleri üzerine çekti. Kahramanoğlu sonunda e, biraz daha uzun mesafeye çıkacak ve farklı bir pistte, Ankara pistinde yarışacak. Yarın net bir şekilde Taşkent ve Kahramanoğlu bu yarışın favorilerinden çıkacaklardır. İlk iki isim. Ama bu yarışın gizli favorilerine bakalım. Şimdi yarış gidişatına baktığımız zaman startla beraber net bir tempo atı yok. Muhtemelen beyaz ışık liderliği alacaktır. İşte belirli bir noktada Bahçedere Bey'i, e, daha sonra Tunsi Peri, Eflah düzlükte ön taraf hamle yapabilir. Yani yavaş gidilecek bir yarış derken bir bakmışsınız düzlükte herkes iyi bir yer kapmak adına ön taraf hamle yapıp yarış çalmaya gidebilir. Dikkat edilsin. Fuat Ağa son yarışını kazandı. Bugün daha nefesli şekilde gelecek Karaözüm temsilcisi. Bu mesafeleri koşar. Fuat Ağa'ya dikkat edilsin. Daha sonra bir numaralı Bahçedere Bey'inden enteresan bir yarış gelebilir. Sürpriz noktasında. Daha sonra da Taşkent ve Kahramanoğlu bu yarış için yeterli olacak isimler olacaktır dostlar bana göre. Daha sonra gün üzerinde bir banko önerisi yapacağım dostlar. Bu da günün üçüncü koşusunda yarış kum olunca pist de değişmeyecek. üç numaralı King of the Tierra bu yarışı kazanacaktır. Çok uygun bir grubu yakalamış. Startla beraber ön grubu yakın takip eder. İsterse yarın lider lider alabilir. Her türlü sonuçta King of the Tierra kazanacaktır. Eğer yarış için pistte koşulması durumunda e, Maiden ikinci koşuda Hoş Esinti e, son yarışı gerçekten ölçü değil. Bir önceki yarışında mükemmel bir yarışa imza attı. Grup da çok uygun. Hoş Esinti kazanmaya en yakın isim için pistte koşulursa. E, günün birinci koşusunda e, yarış için eğer kuma dönerse net bir şekilde Turbo Fan'ı çok ön plana çıkacak dostlar kum pistte. E, yarışın sürprizini de dört numaralı Maximus Wolf yapabilir. Son yarışlarında çünkü bu safkan ön tarafa hamle yapmak istiyor. Yarın da net bir gidişat avantajı olacağından rakibi de Maximus Wolf olur dostlar. E, daha sonra baktığımız zaman günün altıncı koşusunda kum pist yarış Utkan ve Taçit ekiri gözüküyorlar ama farklı isimlerin dostlar. Zaten bir önceki kısa yarışlarında ikisi de birbirini yemişti. Ama yarın o tepkiden sonra bu hata olur mu bilmiyorum. Bana göre Taçit yoruldu. Utkan dinlenerek geliyor. Net bir şekilde liderliği alır. Sidar Bey baş edemez bunlarla. Utkan'ın liderliği alacağı yarışta da rakibi bir numaralı Abbas Bey olacaktır dostlar. Bana göre iki at çok çok yeterli. E, günün son ayağında eğer yarış kuma dönerse iki numaralı Keskin Kuş, net bir kum atı görüntüsü var safkanda. Keskin Kuş'a dikkat edin dostlar. Ankara için diyeceklerim bu şekilde. Herkese bol şans.